Son 3 yılda yaşananların özeti böyle.
Emmanuel Macron 2017'de seçimlerden sürpriz bir zaferle çıktığında oyların da %66'sını kazanmıştı. Ekonomide reform ve refah artışı vaat ediyordu. Ancak grev, protesto ve ekonomide kötüye gidişle geçen bir yılın ardından Macron'a kamuoyu desteği de %29'a geriledi.
Ekonomi karnesi zayıf olan Fransa Cumhurbaşkanı Macron zaman zaman dış politikada sert çıkışlarıyla gündemi değiştirmeyi denedi. Ancak sosyal ve ekonomik sorunları derinleşen kitlelerin öfkesini dindiremedi.
Expertise connue en la matière, contre les discours de haine et de contenu faisant l'apologie du terrorisme.
Haftalar süren grev ve gösteriler yalnız başkent Paris'te değil, Marsilya, Strasbourg ve Lyon gibi kentlerde hayatı kilitledi.
Macron da çareyi polisin yetkisini genişletmekte buldu. 2015'teki terör saldırısını mütakiben yürürlüğe giren olağanüstü hali şeklen kaldıran Macron, polise geniş yetkiler tanıyan, mahkeme izni olmadan ev arama izni dahil olmak üzere yeni bir güvenlik yasası çıkardı. Üstelik İslami tehdit vurgusuyla Macron ülkede İslam düşmanlığı ve ırkçılık temelinde yeni bir fay hattını da tetiklemiş oldu. Şimdilerde yeni bir güvenlik yasasıyla sokakların huzuru tamamen kaçtı.
Yasa tasarısının 24. maddesi güvenlik güçlerinin görüntüsünü art niyetli çekip sosyal medyada paylaşmaya 1 yıla kadar hapis ve 45 bin avroya kadar para cezası öngörüyordu.
Voici le résultat du scrutin. Votants 558, exprimés 404.
Aynı hafta Afrika kökenli bir müzik yapımcısını döven polislerin görüntüsü de gündeme bomba gibi düştü.
Votants 558, exprimés 492.
Tartışmalı yasa yürürlükte olsa bu polislerin ifşa olamayacağı yorumları yapıldı. Tepkiler üzerine Macron'un talimatıyla geri adım atıldı.
Majorité 247, pour 388, contre.
24. madde yeniden yazılacak.
Ce qui mérite encore de l'être.
Ancak gazeteciler ve insan hakları savunucuları yasak kalkmadıkça metinde yapılacak bir değişikliği anlamsız buluyor.
Pour que ne subsiste, mesdames et messieurs,